Fenerbahçe'nin tartışılan ismi Kerem Aktürkoğlu. Evet, yüksek bir maliyete Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nden etmişti. Şimdi yıllık 7 küsür milyon euroluk maliyeti ve ortaya koyduğu koyamadığı performansla tartışılan bir isim haline dönüştü Kerem Aktürkoğlu. Gerçi ücretini Fenerbahçe yöneticisi Hakan Safi ödüyor ama neticede yüksek ücreti ve saha içi performansı tartışılmaya erken başlandı diyebiliriz. Galatasaray'dan Portekiz'e gitmişti. Daha sonra bu yaz döneminde de Fenerbahçe'ye transfer oldu Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe'ye giderken Galatasaray'dan bir ismi de yanında götürdü milli futbolcu. Bu isim Galatasaray tesislerinde çalışan bir garson. Evet, yanlış duymadınız. Galatasaray tesislerinde ki daha önce Florya'da, daha sonrasında ise Kemerburgaz'da çalışan bu kişiyi Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra yanında götürdü. Bu kişi Galatasaray'da aylık 40 bin civarında, 40-50 bin civarında bir rakam kazanırken şimdi Kerem'in yanında çok daha mutlu. Çünkü 100 bin liranın üzerinde bir rakam kazanıyor ve parasını Kerem Aktürkoğlu ödüyor. Ve böyle de ilginç bir hikaye var. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan bir ismi de yanında götürmüş. Aslında o isim garson, yani en azından Galatasaray tesislerindeki görevi buydu. Kerem'le temasını hiçbir zaman kesmemiş ve Galatasaray tesislerinde de sürekli Kerem'in bulunduğu dönemde Kerem'e yakınlık göstermiş bir isim. Kerem burada aslında vefalı bir harekette bulunmuş. Bunun haber kısmını sizinle paylaştım. Tabii ki Kerem'in performansı ve Fenerbahçe'deki grafiği çok tartışılacak gibi gözüküyor.